Günaydınlar arkadaşlar. Saat sabahın 8'i ve yağmur yağıyor. Görüyorsunuz yağmur yağıyor. Ama ne demiştim? Allah'ın izniyle yağmur bizi durduramaz. Spora devam arkadaşlar. Spora devam. Hava zifiri karanlık görüyorsunuz. Önemli olan sıcak yataktan kalkıp yağmurlu havada spora gitmek. Değil mi? Zorlu. Zorlu bir süreç. Saat 8. 15 Aralık 2024. Günlerden pazar. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Halen hava zifiri karanlık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zifiri karanlık şu an. Gözler açık. Bulanık mı çekiyor? Yok. Görüyorsunuz. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz böyle. İşte kış olmasa yaz olsa böyle hava durumunu vermem size ikide bir. Ama kış olduğu zaman sporun da içine ediliyor. Bugün mesela pazar. Eğer şu an hava güzel olsaydı inanın diyorum sahil tıklım tıklım olurdu. Spor yapanlarla olur. Kalabalık olurdu. Ama şimdi tahminime göre sahilde kimse yoktur. Kimse yoktur arkadaşlar. Belki bir iki kişi vardır. Belki o da. Nadir, çok nadir. Halen hava zifiri karanlık. Hava aydınlanmadı. Yazın gözünü seveyim ya. 5.30'da hava aydınlanıyor. 5.30'da. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Halen hava açılmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Karanlık halen. Kimse yok. Şuraya bakın bomboş. Bomboş.
Yağmur yağıyor. Halen durmadı. Aynı dünkü gibi. Arkadaşlar sahil buz gibi, buz buz. Yağmur var. Ama nasıl bir esinti var, soğuk var ya, buz. Kimse yok arkadaşlar. Bir kişi, belki iki kişi var. Ve hava halen karanlık. Telefonda aydınlık gözüküyor, anlamadım ben de. Ama şu an karanlık hava arkadaşlar. Ama hava buz gibi arkadaşlar, buz. Yani keşke, bilmiyorum. Ama dediğim gibi Allah'ın izniyle yağmur, kar dinlemeyeceğiz arkadaşlar. Hem sağlığımız için hem de Allah nasip ederse yaza girerken fit gireceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çok soğuk, elim dondu çünkü. Evet arkadaşlar, koşu bitti. Halen yağmur felaket derecede yağıyor. Düşün arkadaşlar, yağmurla beraber üstümdeki mont 1 kilo ise 5 kilo oldu. Bu şekilde bile koşabildim. Çok şükür. Çünkü artık yorulmuyorum. Sebebi de şu işte, spor yaptığın için, kilo verdiğin için vücut hafifliyor. O yüzden daha güzel bir duygu. Çok yağmur yağıyor. Görüşürüz.